Evet, çok güzel bir havadan.
Hava çok güzel bugün ya, merhaba.
Herkese selamlar. Çamaşır asarız valla. Kurur hep.
Beni bunlar çalıştırıyor çalıştırıyor. Ben anladım zaten.
Biz seni Sare ile kullanıyoruz, bilmiyor musun?
Evet, beni bence de her şakanın altında bir gerçek varmış ama.
Estağfurullah. Babası kalktı. Sare.
Kalmamış bu. Bir de güzel olmadı mı çamaşır suyu çok da parlatmıyor. Söyleyeyim bak, marka çok önemli.
Ama şimdiki şeyler de domestoslar da iyi değil.
Yok yavrum, marka. Marka. Marka.
Valla ne ucuzsa onu alıyoruz, ne yapalım.
Bir kere alacağım. Yahudi demiş ya, 3 tane alıncaya kadar bir tane alırım.
Ben de dün
Çok alacak kadar zengin değilim. Ve ben ona çok inanıyorum.
çok kalite kelimesini kullanmıyoruz. Dün çok kullanmışım herhalde, bana kızmışlar.
Sen çok kullandın evet.
Ama hiç farkında değilim.
Fark etmedin ama kullandın.
Olabilir.
Habire durup durup kaliteli kaliteli. Sanki hiç kimse kaliteli mal <laughs> görmemiş gibi.
Yok estağfurullah. Ben fark etmeden söylemişim.
Yani sen boş. Bazen öyle takılıyorsun. Olur öyle şeyler canım. Ha, uyarmışlardır.
Çok
Kötü bir amaçla söylemezler.
sağ olsunlar, çok uyarmışlar. Kar gelmedi.
Ha?
Kar gelmediğine göre hava şu anda
Kar gelmeyecek, kar gelmeyecek. Karla işimiz yok.
çok iyi gerçekten. Abla çamaşırları asmış.
Ne?
Abla çamaşırları asmış.
Murat evde yokmuş. Ben sordum. Niye dedim elektrik süpürgesini açıyorsun?
He.
<laughs> Sordum sordum, rahat ol. Yani konuşurum. Ya ne bileyim, ben tutamıyorum ağzımda bazı şeyleri. Elimde değil. Hani politika falan yapamıyorum. Benden politikacı olur ama her şeyi açığa döken bir politikacı olur.
Ben hayatta sormam.
Heh. Burada konuştuysam orada da soracağım.
Evet.
Bayağı bir örümcek olmuş yine. Bahçe kapısı olur. İster istemez.
Kapı.
Kullanın beni, kullanın çocuklar. Emre şimdi duymasın oradan.
Yunus kızar öyle şeylere. Aynen.
He?
Yunus kızar öyle şeylere.
He, öyle dedim mi kırılır, hemen daralır.
Estağfurullah, öyle şey olma olur.
Bu nerede takılıydı? Şurada takılıydı.
Hı, araya sokuştur anne.
He, şunu.
Ha, Kur'an var bu şeyde.
Evet. Hı hı.
Ben de zannettim sadece mavi boncuk ama değil.
Diyorum ya arada kalsın dedim.
Nazar duası var kapıda.
Bebeğin ismiyle ilgili bir şey söylemiş bir abla ama.
Allah bilir onu yavrum ya. Yusuf yani zorluk çeken anlamında. Hani kuyuya attılar ya Yusuf'u. Her çocuk da o zorluğu çekmiyor tabii ki.
Tabii canım.
Onu Allah bilir.
Rabbim. Aynen.
Biz bilemeyiz onu. İçimizden gelen o oldu.
Bak ayakkabılık gene böcek ağı olmuş. Onu ben yeni yıkadım ama. Siyahtan bahsediyorum.
Neden? Ha, o siyahtan.
Siyah. Devirdim ben onu, yıkadım. Ama dışarıda olduğu için normal.
Ona normal o. Örümcek olur o. Olmazsa şaşarım zaten. Şunu da oradan dökülen boya bak mahvetmiş.
Evet.
Almaya kalksan dünya para bunlar.
Yok.
Hani her zaman diyorum almak marifet değil, onu tutabilmek.
Bakım. Aynen.
Bu da bahçede olduğu için bu kürek.
Aşağıdaydı ya o bir ara.
Ya bahçe küreği. Artık kullanmıyorum herhalde bunu banyoya.
Banyo şey yapmadık yani.
Şey aç aç mı diyorlar. Hani ondan bir tane sökmek lazım oraya.
Ne?
Anladın mı?
Hay o anladım anladım. Lavabo aç. Hı.
Ha.
Onu alırız aşağıdan.
Bir süpüreyim. Toparlayayım. Çok da ince yapmıyorum balkona.
Gene tozlanıyor rüzgarla birlikte.
Ha. Yağmur da gelebilir çünkü.
Evet.
Çok da su taşımayacağım bugün.
Beline.
Yazın yaptığım gibi yapmayacağım.
Yok, kışın çok ayrıntıya girilmiyor çünkü sürekli toz geliyor. Bir şey oluyor. Rüzgar çıkıyor. Bir kat tozu atsın.
Yeter benim için. Çünkü balkonda çamaşır asıyoruz. Girip çıkıyoruz devamlı.
Aynen. Hatta yıkandı bitti.
Ha.
Bir daha attım açık renkleri. Bu rüzgarın çıktığı şey pislik.
Tabii canım, rüzgar atar. Atmaz diye bir şey yok değil mi? Atacak. Rüzgar adı üstünde.
Aynen. Bebek.
Ben Rüzgar ismine de bayılıyorum biliyor musun erkekte?
Değil mi?
Rüzgarı da seviyorum. Şu teli şöyle üstü atacağım.
O şey anne, o deliği aç diyecektim. Tıkanıklık var mı bak diyecektim de. Sen atmış.
Ben onu elimle açarım. Çok ileriye itmeye gerek yok.
Bir kere başımıza gelmişti.
Yani o teli o yüzden çatıya attım.
<laughs>
Sonra alabilelim diye. Anladın mı?
Diyecektim.
Kullanabilelim diye.
Deliğe bir takalım ondan sonra atalım diyecektim. Sen atmış oldun. Orada şey var çünkü.
60 bulundu.
Hı hı.
Ama şu ellerimiz neleri temizliyor neleri.
Öyle. Kıvırcıklar gene coşmuş.
He?
Kıvırcıklar. Ben onları kestim böyle.
Neleri?
Kıvırcık salata yaparken.
He.
Mayonez, mayonez diyorum. Maydanoza bak.
Ne ekersen o çıkar.
Evet. Yukarıdan su atıyorlar.
Coştu coştu, bizim gelin de coştu.
Bizim bina kalktı. <laughs>
<laughs> Havayı güzel bulan coştu bugün.
Aynen. Sare görmesin.
Ha, görmesin.
Sare görmesin. Anne gördün dediğimi duydun mu?
He. Şey mi dedi?
He.
Valla bunu ben süpürürken sen git bana bir kahve yap.
Yapayım yapayım annem.
Bir kahve içerim yani ben.
Yunus da ayakta nasıl olsa.
He, suyunu süzdürürüm.
3 tane bir kahve yapayım. Tamam.
Bir kahve içerim.
Tamamdır. Şimdi yapıyorum.
Evet, işlerimizi yaptık. Karnımız acıktı. Biraz kısır yaptım. Az bir şey. Evde olan malzemeyle.
Aynen.
Heh, dünden de şeyim vardı. Limonunu sıktım. Güzel. Yağını koydum. Piyazım vardı. Öğlen yemeği yiyeceğiz ama akşam üstüne geliyor tabii vakit.
Bizim her zamanki halim.
Ne? Biraz da köftem var. Onu da kızartıyorum.
Aynen. Hava da çok güzel gerçekten. Güneş açtı.
Evet evet, güzel hava. Gerçekten. Kar topluyor gibi geliyor ama bilemedim.
Hayırlısı olsun.
Bilemedim. Yukarıya çıktık, kahve içtik, indik. İşler bitmiyor.
Aynen.
Acık kahve baktım, acıktım dedim ben dedim tamam.
Annemin de Sare Kaan abisiyle oynadı. O yüzden ben bir yarım saat daha bekledim.
Ya ben indim aşağıya. Dedim yemeği hazırlayayım ben. Ben acıktıysam herkes acıkmıştır. 2-3 tane biberim var, onu da dedim atayım tavaya. Bir tane domates tekerlek yapıp atacağım bunu. Onu çıkarttıktan sonra ayrıyetten.
Emine teyzeyle muhabbet ettik, kahve içtik.
Evet. Mal sahibimiz çok iyidir kendisi gerçekten. Seviyorum yani. Hiçbir şeye karışmazlar.
Aynen.
Kendi hallerine bir aile, bu güzel bir şey. Saygılı, sevgi çerçevesinde her şey.
Ne yapsın kadın?
Zaten yaşını almış. Eşi rahmetli oldu. Onun üzgünlüğü var.
Kadın tek başına kaldı, çok ağladı.
Ne? Kolay değil.
İzledim sizi diyor.
Ki?
<laughs> İzledim sizi diyor. Arabaları çıkartıyordunuz diyor. Bebek arabasını diyor.
He.
Kıyafetler gelmiş diyor. Onları da izledim diyor.
İzliyor, izliyor, bizi izliyor. Kızı da takip ediyor. Kızı buradaydı işte, ben gidemedim evine. Geçmiş olsa Samsun'da mıydım, burada mıydım tam bilemedim.
Ameliyat olmuş.
Safra kesesi alınmıştı.
Hı hı.
Nasip olmadı, yine yetişemedim kıza.
Şunu da şuna koyarım. Güzel ortaya koyarız. Aynı tavada da biberle şeyi kızartacağım. Şunu açayım biraz. Valla bizim günümüz temizlik, yemek. Ay bir iki tane de tava var orada Esra, onları tellememiz lazım. Tava diyorum ya, tencerelerin dipleri şey yaptık.
Tencere. Şimdi biz
Mısır yaptık ya.
ha, bizim deterjanlar sıfıra erdi.
Bayağı bir şöyle çalkaladım bıraktım. İndi. Niye
Yemekten sonra aslında bir yürüyüş çıkabiliriz.
diyorsun?
Hava çok güzel.
Hava güzel. Ben bana göre bir şey yok da Sare için ben.
Yok be, hava hiç esmiyor bile.
He.
Ara şimdiki havayı gördün mü? Hep illa Paşabahçe'ye
Ya. Geçen de biliyorsun aşağı inerken güneşle, ay çok güzel güneş dedik yaz havasından bir gün.
Tabii tabii. Ama bu sefer diğer montunu giydiririz.
Anam. Dönerken var ya içim içim iliklerime kadar üşüdü.
Paşabahçe'ye değil de Çukurçayır'a inebiliriz.
Çukurçayırı. Bakarız duruma göre kızım ya.
Yürüyüş olsun anlamında.
Duruma göre. Üstüne de ben domates dileceğim. Böleceğim böyle iki tane parça olarak. Atacağım en son.
Anladım, şey yapacaksın.
Ay, köfteyi, he, köfteyi çıkarayım öyle.
Közlemiş gibi. Hmm.
Az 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 az. Başka bir şeyimiz var mı dolapta?
Yok. Kısır zaten bol nar ekşili olsa
Akşama. Bunlar ekşisi koydum bakayım tuzuna. Az bir tuz da serptim ama yine de bakayım hiç tuzsuz da güzel olmaz.
fazla tuza gerek yok. Tuzlara dikkat edin.
Bismillah. Tamamdır. Tadı yerinde. Salçasını kavuruyorum. Öyle attım yine. Şunu da atayım. Ben üşüdüm ama hırkayı çıkarınca bahçede.
Hırkayı çıkarmayacaksın işte.
He.
Tabii üstüne mont giyeceksin, çıkacaksın.
Üşüdüm. Acıktım, üşüdüm.
Ay ne olmuş biliyor musun?
Ne?
Biz yukarı çıkıyorduk. O hani amca var ya. Şurada ileride Kemal amca mı o ismi?
Amca kim?
Tam bilmiyorum.
Temel amca mı?
Kemal miydi neydi hani?
Kemal amca he.
Köpeklerin diyor ayaklarına bir şey olmuş diyor. Topallıyor diyor. Birisi mi vurdu acaba köpeklere?
Nasıl?
Şey Lek ablayla Emine ablaya söylüyordu. Emine teyzeye.
Silah falan mı attılar ki?
Yok silah değil, bir şeyle mi vurdular çok ötük havlıyorlar diye. Topallıyorlarmış.
Aa, dövdüler belki de.
Bizim köpekleri.
Ay o köpekler ısırsın onları. Her taraflarını. Öyle bir şey yaptılarsa. Ay, yoksa niye topallasın ki?
Hep 2-3 tanesi topallıyormuş bizim köpekler, anladın mı?
Durup dururken köpek. Hepsi.
Hı, öyle diyordu.
Biri belki de sopayla vurdu ha, gıcık oldu.
Gece şey yaptılar ya. Gece çok havladılar ya.
E havlar köpek yani adı üstünde ya. Ne kadar? Onlar onlardan köpek o bence. Yani ağzı yok, dili yok, havlar.
Allah ıslah etsin diyelim. Ne diyeyim?
Hepsinin ayağı şeymiş ya, bak üzüldüm şimdi.
Ya kaç tane dedi bilmiyorum da öyle dedi yani. Biz tam aşağı iniyorduk. O da yürüyüş yapıyordu.
Aa. O görüyor, o da yemek veriyor çünkü onlara, biliyor musun?
Yani sevap ya.
Karşıdaki devamlı bir köpek var ya, ona da yemek veriyor.
Ne olacak? Abi şimdi bir şey artıyor, veriyoruz yani.
Anladım. Kemal amcayı diyorsun. He.
Ne olacak?
Herkes veriyor. E kasaptan alın verin, ne var yani?
Çöpe gideceğine.
3 kuruş kemik. Altı üstü tavuk kemiği yani. 2 kuruş yapar. Ama sevabını bilemezsin kaç kuruşlar yapar. Eğer öyle bir şey yaptılarsa Allah bildiği gibi yapsın ya, üzüldüm şimdi.
Rabbim hesabını ver.
Versin versin inşallah. Ne biçim insanlar ya. Bir köpeklerle bile şey yapamıyorlar, anlaşamıyorlar. İşte böyle de insanlar var. Onların varlığından bile rahatsız oluyorlar.
Ağızları yok, dilleri yok. Havlayacak köpek. Bir şey rahatsızsa havlayacak yani.
Tabii canım, dün mesela orada hepsi birlikte aşağıya havlıyorlardı. Havlar köpek yani, bir şey vardır.
Bir şey var.
Hatta dedim ya, komşular dedim mahalle karıları gibi kavga ediyorlar aşağı mahalleyle yukarı mahalleyle köpekler.
Yani.
Güldüm geçti.
<coughs> Güzel şey yaptı. <coughs> Biber.
İki tanesi acıymış.
Biz şimdi öksürüyoruz. Biber acı çıktı.
Ya biber acı çıktı. Biberlerini alayım, domatesler ölsün.
Yoksa öksüreceğiz.
He.
<coughs> En son niye yedim?
Ne? Ay Esra sana hep dokunacak. Azıcık bir şey ama acı.
Şimdi en ufak bir şey olsa tıkıyor. Camı açtım Allah'tan da.
Ne?
Bulaşık makinesi çalışacak zaten. En son yiyelim, gene tıkarız. En son gene doldu.
Ne durumda? Yer var mı?
<coughs> 2-3 tane sığar. Ay, sabah sözde sabah boşalttım. Ama yapacak bir şey yok.
Aslında bir tane de patlıcan vardı. Onu da kızartabilirdim ama.
Onu da yarın artık.
Onun yarına eklerim. Ona başka bir şey yaparım.
Evet. Biz masaya doğru gidiyoruz.
Aa, masaya doğru ilerle.
Tabaklarımızı alalım. Küçük tabaklarda.
Az az atıştırmalık yapıyoruz. Akşama yemek yapacağım tabii ki.
Aynen.
Bununla Yunus doyar mı? Hayatta doymaz.
Bunu ben bol nar ekşili yiyeceğim şimdi.
Ne? Ne?
Senin telefonun çalıyor şu anda.
Ne yapalım? Biz yavaş yavaş yemeğimizi hazırlayalım masaya.
Yemeğe geçelim.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Desteklerinizi esirgemeyin.